Sevgili öğrenciler merhaba. Türkçenin Fatihi kanalına hoş geldiniz. Ben Türkçe öğretmeni Fatih Ararat. Bugün sizlerle Okyanus Yayınları'nın Classmate serisi 5. denemesini çözeceğiz. Denemedeki soruların zorluk seviyesine baktığımızda orta zorlukta olduğunu söyleyebilirim. Bu denemeye girme imkanı bulmadıysan soruları uygun yerde durdurarak ilk önce soruyu kendin çözüp daha sonra çözümünü izleyebilirsin. Denemenin çözümüne geçmeden önce eğer hala kanala abone değilsen abone olursan sevinirim. Bu video ile ilgili görüşlerini, bu denemeden yaptığın doğru yanlış sayılarını videonun altına yorum şeklinde bırakabilirsin. Hazırsan hemen ilk soruyla başlayalım. Birinci soru bu metnin ana fikrini sormuş. Metnin ana fikri metinde asıl anlatılmak istenen şeydir. Baktığımızda insanların çoğu trafik kurallarına uymanın önemini bilir. Kitap okumanın faydalarından söz eder. Yalan söylemenin kötü bir davranış olduğunu anlatır. Fakat ne yazık ki bunu yapan bazı insanlar zor durumda kaldığında hiç çekinmeden yalan söyler. Oysa erdemli bir insanın, bak ana düşünce burada. Oysa erdemli bir insanın sözleriyle davranışları çelişmez. Yani sözüyle davranışları tutarlı olur. Sözleriyle davranışları birbirine uymayan bir insanla kimse görüşmez. Burada bir insanın yaptığı şeyle söylediklerinin tutarlı olmasından bahsediyordu. Bu da Bursa'da anlatılmıştı. İnsanın düşünceleri ve davranışları tutarlı olmalıdır. Cevabımız Bursa olacak. İkinci soru numaralanmış birinci cümleyle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Birinci cümlede ne demiş? Kuru toprağı seven kelebek otu nemli toprakta yetişen cam güzeliyle aynı ortamda yaşamaz. İkinci cümlede ne demiş? Farklı aileden geldiği için yetişme koşulları birbirine zıt olan bitkiler yan yana dikilirse gelişmez. Bak ikinci cümlede genel bir yargı söyledi. Birinci cümlede ise buna örnek verdi. Yani ikinci cümlede ortaya konan bilgiyle ilgili bir örnek verilmiştir. Nerede? Birinci cümlede cevabımız Adana olacaktı. Üçüncü sorudayız. Numaralanmış cümlelerle mantık akışına göre bir metin oluşturulduğunda aşağıdakilerden hangisi sondan ikinci olur? Burada en genel cümleyi, kendinden önceki cümleyle bağlantısı olmayan cümleyi birinci cümle olarak seçmeliyim. Bu da beşinci cümlede var. Avustralya'nın Coober Pedy kasabası dünyanın en ilginç yerleşim yerlerinden biri. 5 ile başlayacağız. En geneli buydu. Bu kasaba, şimdi bir kasabadan bahsediyor. Devamında bu kasabayı sıra dışı yapan ise neydi? En ilginç yerleşim yeriydi. Bu kasabayı sıra dışı yapan ise halkın opal madeni tünellerine inşa ettiği evlerde yaşaması. Bu da bir olacaktı. Peki neden burada yaşıyorlar? Bunun sebebini söylüyor bir cümle. Bunun nedeni, yani halkın opal madeni tünellerine inşa ettiği evlerde yaşamasının nedenini söyleyecek. Bunun nedeni kasabada yaz aylarında sıcaklığın aşırı derecede yüksek olması. 4 gelecek buraya. Aşırı derecede yüksek sıcaklıktan bahsettikten sonra aşırı sıcaklığa dayanamayan halk çareyi evlerini bu serin tünellere taşımakta bulmuş diyecekti ve en sonunda 2'yi söyleyerek sonuca bağlayacaktı. Böylece opalin çıkarıldığı bu serin maden tünellerinde yaşamaya başlamış diyecekti. Neyi sordu bana? Sondan ikinciyi sordu. Sondan ikinci, üçüncü cümle olacaktı. Cevabımız Ceyhan olmalıydı.
Dördüncü soru bu metne verilebilecek en uygun başlığı sormuş. Metnin başlığı bana konuyu vermeli. Ne anlatıldığı ile ilgili ipucu vermeli. Metne baktığımızda karbondioksit kayaçların arasında bulunan suya karışınca karbonik asit oluşur. Karbonik asitli sular kayaçların arasından geçerken kalsiyum karbonatı çözer. Çözünen kalsiyum karbonat yeryüzüne ulaşınca içindeki karbondioksit buharlaşır. Tortu haline gelip çöken kalsiyum karbonat beyaz bir tabaka oluşturur. Pamukkale'deki travertenler işte böyle oluşmuştur. Bana Pamukkale'deki travertenlerin nasıl oluştuğunu anlattı. Bu yüzden en uygun başlık travertenlerin oluşumu olacaktı. Cevabımız Adana'ydı. Beşinci soru iki tane sözcük vermiş. Acı ve kuru. Aşağıdakilerden hangisinde acı ve kuru sözcükleri bu anlamlarıyla kullanılmıştır? Acıyı kırıcı, üzücü, incitici, dokunaklı anlamında kullanılmasını istiyor. Kurunun ise canlılığını yitirmiş anlamında kullanılmasını istiyor. Dudakları sıcaktan çatlamış insanlar sessizce bir araya gelirdi. Herkesin kalbinde aynı acı vardı. Burada acı, kırıcı, üzücü, incitici, dokunaklı değil. Burada acı bir kişinin bir olaydan dolayı üzüntü duyması anlamında kullanılmış. Elem anlamında kullanılmış yani. Bu yüzden yukarıdakiyle uyumlu değildi. Aynı şekilde yiyecek bulamayan bu insanlar sadece kuru ekmekle yetinirdi derken canlılığını yitirmiş ekmekten bahsetmiyor tabii ki. Sadece yavan bir ekmekle demek istiyor kuru ekmek diyerek. Bu da yine yukarıdaki anlamıyla uyumlu olmadığı için A'yı eliyorum. B şıkkında bir zamanlar kuru topraklarda yaşam mücadelesi veren bir halk vardı. Kuru toprak derken yine canlılığını yitirmiş topraktan bahsetmiyor. Kuru toprak derken yeşilliksiz, ot bitmeyen bir topraktan bahsediyor. Bu yüzden yukarıdaki anlamına uygun kullanılmamıştı. B'yi eliyorum. C'de umut kelimesi artık rüzgarda savrulan kuru bir yaprak da onun için. Evet bak burada kuru bir yaprak yani canlılığını yitirmiş anlamında kullanılmış. Doğruydu. Çünkü hiçbir şeyin değişeceğine inanmıyordu. İnsanlar kendisine acı bir kahve bile ikram etmez olmuştu. Burada acı, kırıcı, üzücü anlamında kullanılmamış. Tat olarak acılıktan bahsediyor. Bu yüzden C'yi eliyorum. Denizli'de ise günler geçtikçe bahçedeki kuru ağaçların sayısı artıyordu. Kuru ağaç derken evet bak burada işte canlılığını yitirmiş, kurumuş yani. Sırrı Bey bu duruma çok kızdı. Hatta öfkesini kontrol edemeyip bahçıvana acı sözler söyledi. Acı söz, kırıcı söz, üzücü söz, incitici, dokunaklı söz demek. Bu da doğruydu. Bu yüzden cevabımız Denizli olacaktı. Altıncı soru bu metinde numaralanmış cümlelerden hangisi kendisinden önceki yargının gerekçesidir? Yani kendisinden önceki yargının nedenidir demiş. Memduh Şevket Esendal öykücülüğe başladığı ilk günden itibaren sadeleşmenin öncüsü olmuştur. Neden? Olayları ve kişileri ön yargısız sevecen ve gerçekçi bir yaklaşımla ele almıştır. Olmadı. Eserlerinin kahramanlarını sevimli, cana yakın, hayata bağlı kişilerden seçmiştir. Neden peki? Somurtkan, ümit ve neşe vermeyen insanların ilgi görmeyeceğine inanmıştır çünkü. Bu yüzden eserlerinin kahramanlarını sevimli, cana yakın, hayata bağlı kişilerden seçmiş. İşte burada dördüncü cümlede bunun nedenini söylüyor. Somurtkan, ümit ve neşe vermeyen insanların ilgi görmeyeceğine inanmıştı. Cevabımız Ceyhan olacaktı.
Yedinci soru anlatıcı kişisiyle ilgili bir soru. Hangisinde anlatım farklı kişi ağzıyla yapılmıştır? Edebiyatımızda birinci kişi ağzıyla yapılan anlatım var. Birinci kişi ağzıyla yapılan anlatımda metindeki olayın kahramanlarından biri anlatıyor. Bir de üçüncü kişi ağzıyla yapılan anlatım var. Burada da olayları dışarıdan bir gözlemci anlatıyor. A şıkkında kış nihayet sona ermiş, bahar özlediğimiz rengarenk yüzünü göstermişti. Birinci kişiyi gördüğüm an soru bitti. Burada birinci kişili anlatım var. B'ye baktığımda küçük kız durumu anlamak için oradaki birine ne olduğunu sordu. Sorduğu kişi konsere bilet almak için beklediğini söyledi. Şaşırdı. Kendisi böyle bir sıkıntıya gelemezdi. Burada ise üçüncü kişi var. Birinci kişiyi göremedik. Ceyhan'da yeni ortama uyum sağlaması zor oldu ancak Tarık bu zorluğun da üstesinden geldi. Yetenekli birçok oyuncuyla tanıştı ve onlardan öğrendikleriyle kendini geliştirdi. Bu da üçüncü kişiyle anlatım. Cevabın Adana olduğu görülüyor. Denizli'yi de kontrol edelim. Çantasını açan Kemal telefonunu görünce oyuncağına kavuşmuş çocuk gibi sevindi. Vakit kaybetmeden arama kaydını kontrol etti. Birçok cevapsız arama görünce telaşlandı. Yine anlatıcı olayın dışında bir gözlemci olduğu için burada da üçüncü kişi. Ama burada özlediğimiz dediği an anlıyoruz ki olayın içinden bir kişi. Bu yüzden cevabımız Adana olacaktı. 8. soruda yazım yanlışını sormuş. Hangisinde yazım yanlışı vardır diye. Birincide bazı insanların eli öyle tılsımlı ki buradaki ki ayrı yazılmış, doğruydu. Bağlaç olan ki çünkü nereye el atsa harika işler çıkarıyor. Ruhunda hangi güzellikler varsa ruhunda bulunma hali olduğu için bitişik yazılacak, doğruydu. Yaptığı çalışmalara yansıyor. Öyle ki derken buradaki ki ayrı olmalıydı. Öyle ki bazen en sıkıntılı konuları bile tatlılıkla hallediveriyor. Buradaki ki bağlaç olan ki olduğu için ayrı yazılacaktı. Yanlışlık 3. cümledeydi. Bu yüzden cevabımız Ceyhan olacaktı. 9'da atasözü ile ilgili bir soru var. Atasözleri öğüt verici sözlerdir. Örneğin birinci söz neymiş? İnsan yapacağı her işi uygun zaman ve zeminde yapmalıdır. Yani demir tavında dövülür. Burası olur. Sakla samanı gelir zamanı, bu söz bununla ilgili bir söz değildi. Gün varken eve götür değil, denize düşen yılana sarılır değil. Birinciden çözdük hemen soruyu. İkinciyi de kontrol edelim. Varlıklı kişi yoksullaşınca çevresindeki dostlarından kimse kalmaz. Yani düşenin dostu olmaz. Cevabımız Adana olacaktı. 10. soru, bu parçada numaralanmış sözcüklerle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Birinci sözcüğün eş anlamlısı düştür. Gemiler geçer rüyalarımda dediğinde düştür. Evet, birinci sözcüğün eş anlamlısı doğru. İkinci sözcük zıt anlamlıdır diyor. Allı pullu gemiler. Geminin zıt anlamı yok. Bu yüzden yanlış olan Bursa'ydı. Diğerlerini kontrol edelim. Üçüncü sözcük eş seslidir diyor. Ben yıllardır denize hasret. Ben burada birinci tekil kişi. Bir de vücuttaki leke anlamında ben vardı. Bu da doğruydu. Dördüncü sözcüğün eş anlamlısı özlemdir. Hasretin diğer adı özlem. Evet, bu da doğruydu.
11. soru, bu metinde ahlat ile ilgili aşağıdakilerden hangisine değinilmemiştir? Anavatanı Anadolu olan ahlat doğal olarak yetişen bodur bir ağaç türüdür. Bu ağaç türünün en belirgin niteliği ise her iklimde yetişebilmesidir. Halk arasında çördük ya da yaban armudu olarak da anılan ahlat sindirim sistemini destekler, mide asidini dengeler. Şimdi sağlık açısından faydalı bir takım niteliklere sahip mi? Evet. A'yı eliyoruz çünkü sindirim sistemini destekliyor, mide asidini dengeliyor. C'de dünyanın farklı coğrafyalarına Anadolu'dan yayıldığına, evet. Ne diyordu? Ana vatanı Anadolu olan ahlat. Ana vatanı Anadolu'ysa Anadolu'dan yayılmıştır. C'yi eliyoruz. Denizli'de kendiliğinden yetişen bitki türleri arasında yer aldığına, doğal olarak yetişen dediğinde Denizli'yi de eliyoruz. Bilinen bütün ağaç türlerinden daha yavaş geliştiğine böyle bir yargıdan bahsetmiyordu. Bu yüzden cevabımız Bursa olacaktı. 12. soru, aşağıdakilerden hangisi bu dizelerdeki söz sanatlarının açıklamalarından biri olamaz? Deniz dediğim bir tarladır. Benzetme var burada. Nitelik bakımından zayıf olanın güçlü olana benzetilmiştir. A'yı buradan eliyoruz. Benzetmenin tanımıydı A'daki de. Anadır, babadır, kardeştir. Hala benzetme var. İnsan eline hasret, insan eli değer değmez ürperir. Burada denize insana ait özellikler vermiş. Denizin insan eline hasret olduğunu, insan eli değer değmez ürperdiğini söylemiş. Ürpermek ve hasret çekmek insana ait bir özellikken denize aktarılmış. Yani insan dışındaki varlıklara insana ait özellikler verilmiş, kişileştirme yapılmış yani Bursa'yı eliyoruz. Binbir yerinden çatlar sevincinde, binbir yerinden çatlaması bu da abartma ama aşağıda abartmanın tanımı yoktu. Nesi var nesi yok çıkarı verir. Burada var ve yok karşıt iki durumu oluşturmuştu. Anlam bakımından birbirine karşıt durumlar bir arada kullanılmıştır. Ceyhan'ı da buradan eliyoruz. Denizli ne demişti? İnsan dışı bir varlık ya da kavram konuşturulmuştur. Konuşturma sanatından bahsediyor. Burada böyle bir durum söz konusu değildi. Cevabımız Denizli'ydi. 13. soru tablo okuma sorusu. Buna göre Türkiye'nin 2016, 2020, 2024 yaz olimpiyatlarına katılan sporcu sayısı ve elde edilen madalya sayısını gösteren tabloyu sormuş. Yukarıda metne bakalım. Ülkemiz 48'i kadın 103 sporcuyla katıldığı 2016 yaz olimpiyatlarını. Şimdi 2016'ya bakalım. Toplam 103 sporcu var, 48'i kadın. Doğru. 103 sporcu var, 48'i kadın. 103 sporcu var, 48'i kadın. 103 sporcu var, 48'i kadın. 8 madalya ile tamamladı diyor. Madalya A'da 8 gösterilmiş, B'de 8, C'de 8, Denizli'de 8. Devam edelim. Toplam sporcu sayısının arttığı fakat kadın sporcu sayısının değişmediği 2020 yaz olimpiyat oyunlarında. Toplam sporcu sayısı artacak. 2020 108 olmuş. Evet. Bursa'da da artmış, Ceyhan'da da artmış, Denizli'de de artmış. Burada bir sıkıntı yok. Ama ne diyordu? Fakat kadın sporcu sayısının değişmediği. Kadın sporcu kaçtı? 48. A'da yine 48 değişmemiş. B'de 49 olmuş bak artmış. Değişmiş yani. Bu yüzden B'yi eliyoruz. C'ye baktığımda yine 48, D'ye baktığımızda yine 48. 13 madalya kazandı diyor. Baktığımızda 2020'de A'da 13 madalya kazanmış, Ceyhan'da 13 madalya, Denizli'de 13 madalya. Devam edelim. En fazla kadın sporcu ile katıldığımız 2024 yaz olimpiyat oyunlarında 2024'te kadın oyuncu sayısının en fazla olması lazım. Bakıyorum 54, 48, 48, 54 olmuş. Fazla.
C'ye baktığımda 54 yine fazla. Denizli'ye baktığımda 54 fazla. Devam edelim. Hem toplam sporcu sayısı geriledi hem kazanılan madalya sayısı 8 yıl önceki sayıya düştü. Toplam sporcu sayısının gerilemesi lazım. A'da baktığımda gerilemiş. Ceyhan'da baktığımda bak toplam sporcu sayısı artmış 112. Ceyhan'ı buradan elemem lazım. Denizli'ye baktığımda toplam sporcu sayısı gerilemiş, 101'e düşmüş. Madalya sayısı 8 yıl önceki sayıya düşmüştür. Yani 2024'ten 8'e çıktığımızda 2016, yani yine 8'e düşmesi lazım. A'da madalya sayısı yine 8, tamamıyla doğruydu. Ama Denizli'ye baktığımda madalya sayısı 15 olmuş. Yani 8 olması gerekirken, 8 yıl öncekine dönmüş olması gerekirken artmış burada. Denizli'yi de buradan eliyorduk. Cevabımız Adana olacaktı. 14. sorudayız. Buna göre aşağıdakilerden hangisi söz edilen kurallara uygun biçimde dekore edilmemiştir? Yaşam alanımız olan evlerimizin doğru dekore edilmesi mutluluğumuza katkıda bulunur. Doğru dekore edilmiş bir evin mutfağında ateş ve su, yani ocak ve lavabo ya da buzdolabı ve fırın yan yana olmamalıdır. Mutfak görselini incelediğimde fırın buradayken buzdolabı burada, lavabo buradayken ocak burada. Yani davlumbazdan anlıyoruz orada olduğunu. Burada bir sıkıntı yok. Devam edelim. Banyoda açık renkler tercih edilmeli. Banyoya baktığımızda açık renkler tercih edilmiş. Burada da bir sıkıntı yok. Bitkiler bulunmalı. Bitkiler de var. Evin merkezi olan salonda ayna, ayaklı lamba ya da çiçek bulunmalı. Salona baktığımda bak burada çiçek var. Bu da yeterli. Yatak odasına baktığımızda ise elektronik ürün bulunmamalı diyor. Ama yatak odasına baktığımızda bak burada televizyon var. Bu yüzden yatak odası sözü edilen kurallara uygun biçimde dekore edilmemişti. Cevabımız Bursa olacaktı. 15. soru bir grafik okuma sorusu. Buna göre söz konusu okulların öğrenci sayılarını doğru gösteren grafiği sormuş. Bir şehirdeki iki okulun 2024 yıllarındaki öğrenci sayıları ile ilgili bilinenler şunlar. Birinci okulda öğrenci sayısı 2 yıl, ikinci okulda ise 3 yıl düşmüştür. Üst üste düştüğünü söylemiyor bana. Birinci okul neyle gösterilmişti? Pembeyle. 2 yıl düşmüş mü pembe? Baktığımızda 2023'te 22'ye göre düşmüş. Bir de 2024'te düşmüş. 2 yıl düşmüş. Peki ikinci okul 3 yıl düşmüş mü? Yani turuncu 3 yıl düşmüş mü? Baktığımızda 2021'de 22'de düşmüş. Bir de 24'te düşmüş. 2023 ile kıyasladığımda burası doğruydu. Yine aynı şekilde pembe 2 kere düşmesi lazım. 1, 2. Turuncu 3 kere düşmesi lazım. 1, 2, 3. Burası doğru. Ceyhan'da pembe 2 kere düşmesi lazım ama burada 1 kere düşmüş. Diğerlerinde ya eşit ya yükselmiş. Bu yüzden Ceyhan'ı eliyorum. Denizli'ye baktığımda 2 kere düşmüş burada. Turuncu 3 kere düşmüş mü? 3 kere de turuncu düşmüş burada. Dolayısıyla Denizli'de doğruydu. İkinci bilgi, her iki okulun öğrenci sayısı da 2 yıl 300'ün üzerine çıkmıştır. 300'e şöyle bir çizgi çektiğimde burada 2 yıl üstüne çıktığını görmüyorum. 1 yıl 2020'de çıkmış ikinci okul, daha sonra çıkmamış. Birinci okul 2 kere çıkmış ama ikinci okul bir kere çıkmış. Turuncu bir kere çıkmıştı. A'yı eliyorum. Bursa'ya baktığımda 300'e şöyle bir çizgi çektim. Her ikisini de 2 kere görüyorum bu çizginin üzerinde. Bu doğruydu.
Denizli'ye şöyle bir çizgi çektiğimde yine her ikisini de bu çizginin üzerinde görüyorum iki kere. Bu da doğruydu. Diğer yargı, birinci okulun öğrenci sayısı sadece bir yıl ikinci okulun gerisinde kalmıştır. Şöyle kalan grafikleri bir temizleyelim. Bursa ve Denizli'yi inceleyeceğiz. Birinci okul pembeyle gösterilmişti. Pembe sadece bir yıl turuncunun gerisinde olmalı. Bursa'ya baktığımda 2020'de pembe daha düşük, 2021'de daha düşük. İki kere turuncunun gerisinde. Bu yüzden Bursa yanlıştı. Denizli'ye baktığımda sadece 2020'de turuncudan düşük. Diğer yıllara baktığımda pembenin turuncudan yüksek olduğunu görüyorum. Bu yüzden doğru şıkkımız Denizli olacaktı. 16. soru bir sözel mantık sorusu. Esra, Deniz, Zeynep, İsmail ve Yağmur adlı kişiler çevre ve enerji tasarrufu konularında yarışmalara resim, şiir, deneme türündeki eserleriyle katılmıştır. Bu kişilerin katıldıkları yarışma konuları ve eserlerin türüyle ilgili bilinenler şunlar. Enerji tasarrufu konulu yarışmaya 2 kişi katılmış. Bu bilgi dursun, kullanabilirim. Her bir kişi sadece bir konuda ve bir eser ile katılmıştır. Bir konuda bir eser. Bu bilgi de önemli. Yarışmaya 2 kişi şiir, 2 kişi deneme türünde eserle katılmış. Hemen bunun üzerinden tablo yapalım. Şiir, deneme, geri kalan hangisiydi? Resim. Resmi de yazalım. Şimdi ne diyordu oradaki bilgide? 2 kişi şiir. 2 kişi şiirden katılacak. Yerini belirleyelim. 2 kişi deneme, 2 kişi denemeden katılacak. Bunun da yerini belirleyelim. Toplamda zaten 5 kişi vardı. O zaman bir kişi de resimden katılacak. Yağmur ve İsmail yarışmaya aynı konuda farklı eserleriyle katılmıştır diyor. Esra ve Deniz farklı konularda aynı türde eserle katılmıştır. O zaman iki ihtimal var burada. Esra ve Deniz burada birinci ihtimalde. İkinci ihtimalde ise Esra ve Deniz'i denemeye yazıyorum. Şu bilgiye bak, Yağmur ve İsmail yarışmaya aynı konuda farklı eserlerle katılmışlardır. Şimdi birinci ihtimalde Yağmur veya İsmail'den birisi burada. Diğeri ise resimde. Buraya da İsmail ve Yağmur diye eğik çizgiyle ihtimali belirtelim. İkinci ihtimalde de Yağmur veya İsmail'den birisi şiirde, diğeri ise yine resimde İsmail veya Yağmur. Yani her halükarda İsmail veya Yağmur'dan biri resimde olacak. Buradan onu çıkarıyorum. İsmini vermediği kişi kim? Onu da boş kalan yere yerleştirelim. Zeynep midir o? Evet, Zeynep'i de buraya yerleştiriyorum. Birinci ihtimalde denemeye, İkinci ihtimalde ise şiire yerleştiriyorum. Burada şu bilgiyi kullanmadık. Enerji tasarrufu konulu yarışmaya 2 kişi katılmış. Bu bilginin çok fazla bir önemi olmadı. Şimdi bu bilgilere göre resim yarışmasına hangi kişiler katılmış olabilir? Baktığımızda resim yarışmasına ya İsmail ya Yağmur. Her iki ihtimalde de bu ikisinden biri katılacak. Yağmur ve İsmail'i seçiyoruz. 1 ve 2 cevabımız Ceyhan olacaktı. Çünkü Zeynep ya deneme yazacak ya da şiir yazacaktı. Resimde yoktu her iki ihtimalde de. 17. soru, tırnak işareti aşağıdakilerin hangisinde bu işlevlerinden biriyle kullanılmamıştır? Bu hayatta vefa kavramının değeri her geçen gün azalıyor. Vefa burada tırnak içine alınmış çünkü özel olarak vurgulanmak istenen bir söz. A'yı eliyorum. B şıkkında yağmuru beklerken tırnak içine alınmış adlı kitap diyor. Bunun da bir kitap olduğunu anlıyoruz. Bu da eserlerin ve yazıların adları veya bölüm başlıkları tırnak içine alınır. B'yi eliyoruz. İstiklal Marşı da aynı şekilde bir eserde. C'yi eliyoruz.
Tolstoy, çok bilgi bilinç doğurur, bilgi arttıkça sorumluluk da artar diyor. Burada Tolstoy'un bir sözünü tırnak içinde vermiş. Alıntı sözler tırnak içine alınır kuralı yukarıda verilmemişti. Bu yüzden cevabımız Denizli olacaktı. 18. soru, bu açıklamaya göre aşağıdakilerin hangisinde fiilin çatı özelliği ya ayraç içinde yanlış verilmiştir? Bursa'da bilim insanları beynin strese nasıl tepki verdiğini araştırıyor. Yüklemimiz araştırıyor. Araştıran bilim insanları belli. Öznemiz belli olduğu için, gerçek bir özne olduğu için etken de doğru. Başarılı bir yazar kahramanlarını en doğal halleriyle yansıtır dediğinde yansıtır yüklem. Yansıtan kim? Başarılı bir yazar. Yine gerçek bir öznemiz var. Yine fiilimiz etken çatılı bir fiil. C'yi eliyoruz. Orta oyunu bir metne bağlı kalınmadan açık alanda oynanır. Yüklem oynanırdı. Oynayan belli değil, oynanan belli. Orta oyunu. İşi yapan gerçek bir özne olmadığı için yüklemimiz edilgen çatılıydı. Denizli'yi de eliyoruz. Geçen hafta yapılan basketbol turnuvasına 20 takım katıldı. Katıldı yüklem. Katılan ne? 20 takım. Burada gerçek bir öznemiz var. Gerçek özne olduğu için edilgen olamaz, etken olmalıydı. Bu yüzden cevabımız Adana'ydı. 19. soru, buna göre aşağıdaki cümlelerin hangisinde vurgulanan öge yer tamlayıcısıdır? Ne diyordu? Kurallı fiil cümlelerinde vurgulanan öge yüklemden hemen önceki ögedir. Bakalım, bahçedeki kırmızı ve pembe gülleri hortumla tek tek suladı. Suladı yüklem. Cümlemiz kurallı bir cümle, yüklem sonda. Sulayan kim? O, gizli özne. O neyi suladı? Bahçedeki kırmızı ve pembe gülleri nesne. Nasıl suladı? Tek tek suladı. Burası zarf tamlayıcısı. Neyle suladı? Hortumla. Burası da ayrı bir zarf tamlayıcısıydı. A şıkkında vurgulanan öge zarf tamlayıcısı olduğu için A'yı eliyorum. Yer tamlayıcısını arıyoruz. C şıkkında fırtına vapurdan inen kalabalığı hazırlıksız yakaladı. Yüklem yakaladı. Yakalayan fırtına özne. Kimi yakaladı? Vapurdan inen kalabalığı nesne. Nasıl yakaladı? Hazırlıksız zarf tamlayıcısı. Burada da yine vurgulanan öge zarf tamlayıcısıydı. C'yi eliyoruz. Denizli'de paketlenen gıda maddelerini ihtiyacı olanlara yöneticiler gönderdi. Yüklem gönderdi. Gönderen kim? Yöneticiler. Yüklemden önceki öge vurgulu olduğu için burada da özne vurgulanmıştı. Denizli'yi eliyoruz. Bursa'da yağmur şiddetini artırdığı için suların bir kısmı evin balkonuna akıyordu. Akıyordu yüklem. Akan ne? Suların bir kısmı özne. Nereye akıyordu? Evin balkonuna. Yer tamlayıcısı. Yüklemden hemen önceki öge yer tamlayıcısı olduğu için Bursa'da yer tamlayıcısı vurgulanmıştı. Bu yüzden cevabımız Bursa'ydı. 20. soru, bu parçada numaralanmış cümlelerle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Birinci cümle yüklemin yerine göre kurallıdır demiş. Doğal yaşam denilince aklımıza ilk olarak ormanlar gelir. Gelir, yüklem sonda olduğu için kurallı. A şıkkı doğruydu, eliyoruz. İkinci cümle yüklemin türüne göre isim cümlesidir demiş. Oysa doğal yaşam için sulak alanlar da ormanlar kadar önemlidir diyor. Önemlidir isim olduğu için Cümlemiz isim cümlesi, Bursa'yı da eliyorum. Üçüncü cümle anlamına göre olumlu cümledir demiş. Sulak alanlarda küçük sürüngenlerin bitki ve balık türlerine, kelebek ve böceklerden kurbağa çeşitlerine kadar pek çok canlı yaşar. Burada yaşar yüklem, yaşama eylemi gerçekleştiği için evet olumlu cümle, Ceyhan'ı da eliyorum. Dördüncü cümle yüklemin türüne göre fiil cümlesidir demiş. Sulak alanlar besin piramidinin en alt tabakasını oluşturan yerlerdir. Besin piramidinin en alt tabakasını oluşturan yerlerdir yüklem. Bir sıfat tamlaması, dolayısıyla yüklemimiz isim soylu bir sözcük, fiil değil. Dördüncü cümle yüklemin türüne göre fiil cümlesi değil, isim cümlesiydi. Cevabımız Denizli olacaktı. Seninle güzel hazırlanmış bir denemenin daha sonuna geldik. Umarım bu deneme senin için faydalı olmuştur. Bir sonraki deneme çözümünde görüşmek üzere. Kendine iyi bak, sağlıcakla kal.